Kızım, ben anlamıyorum. Bir insan bütün gün telefonunu neden açmaz?
Demek ki işi varmış anne.
Neriman, bir şey söylemeyecek misin kızım?
Söylemeyeceğim hala. Çok mutlu bir gün geçirdim desem bana aferin mi diyeceksiniz? Hayır.
Ama ya başına bir şey gelseydi kızım?
Heh, işte o zaman hepiniz benim yanımda olurdunuz. Kötü bir şey geldi ya başıma. O zaman unutulurdu benim eve geç kalmam. Acıya hepiniz varsınız da neden mutluluğa bu kadar düşmansınız hala?
Bütün bunları yarın konuşacağız Neriman.
Konuşalım hala. Zaten ben bütün gün evdeyim.
Nerimancığım, bu mutluluğun sebebi Macit Arıcıoğlu mu?
Başlama Şahika lütfen.
Biliyordum Macit olduğunu.
Şahika ver. Şahika verir misin?
Nereye gittiniz?
Şahika şunu verir misin?
Ne yaptınız?
Allah Allah Şahika ver.
Ne kadar yakınlaştınız? Ha?
Sadece dans ettik ver. Ver. Alo?
Neriman?
Sen miydin Fahriye?
Benim ben de. Ne öyle bu yayılmalar falan alo diye. Hı? Bir şey söyleyeceğim. Ne yaptınız Macit'te anlat bakayım.
Kapatıyorum Fahriye.
Neriman kapatma, çok ayıp. Neriman.
Sen çok kötüsün.
Sen var ya sen. Fena aşık olmuşsun.
Sadece dans ettik Fahriye. Hepsi bu.
Bence daha fazlasıydı. Neriman.
Macit. Biraz önce Fahriye aramıştı da bir şeyler sormuştu bana. Öyle işte. Kendimi aptal gibi hissediyorum.
Ben de aşık gibi. Tamam, bir şey demene gerek yok. Ama senden bir şey rica edeceğim Neriman. Yarın Fahriye'yi gördüğünde benim için şunu söyle lütfen.
Neyi?
Hepsi bu değildi. İyi geceler Neriman.